İyi ki bugün erkenden işleri bitirdim ya. Ne güzel rahat rahat televizyona bakıyorum, telefona bakıyorum. Ramazan da bana karışmıyor.
Sabahlar niye mutfağa attın kız? Orada ciyaklayıp duruyorlar.
O sanmışlar.
O sorunlar tabii, bıraksana orayı. Ne yapıyorsun sen burada?
Film izliyorum.
Temizledin mi mutfağı?
Evet.
Odayı?
Evet.
Üst katı?
Evet.
Tuvaleti, banyoyu?
Evet.
Allah Allah. Kontrole gidiyorum, bakacağım şimdi.
Bu şimdi yataktan da yeni kalktı. Gider orayı bulur şimdi. Gelir başımda vıdı vıdı öter ya. Of of.
Aferin kız sana, her yeri tertemiz yapmışsın. Bir yatak odası dağınıktı, o da ben yatıyorum diye girmemişsin, orayı da ben temizledim. Aferin, bugün hakkını vereceğim sana.
Kesin kafamıza taş yağacak kesin. Çünkü ilk defa yatak odasını temizledi. Bir şeyler düşünüyor bu kesin. O ses ne ya? Bu kesin mutfağı dağıtıyor. Of of, ben buna ne yapacağım?
Sultanım, sana su getirdim. İç suyunu güzel güzel, tatlı tatlı.
Allah Allah, ben su da istemedim. Bana su da getirdi. İçeyim bari. Eyvah, bu Ramazan beni işedi sanar ya. Ne yapacağım? O yüzden yataktan kalkmıyor sanar bu beni. Neyse ya, azıcık bir şey var zaten, bir şey olmaz. Kesin bu beni işedi sanacak ya. Of, ne yapacağım ben? Kolunu yastığa koyup böyle içmeye şey yaparsın işte, böyle dökülür su ya. Of. Neyse ya, Ramazan gelmeden ben şunu yastıklarla falan saklayayım, görmesin. İşedi sanar bu beni. Heh, tamam al.
İçtin mi suyunu bebeğim?
Hı.
Al sana şeker getirdim.
Allah Allah, bunun kafasına taş mı düştü ya? Bana şeker bile getirdi.
Sultanım.
Hı.
Yedin mi şekerini? Getir bebeğim, gelsin yatayım.
Yok yatırma, ben böyleyim.
Ne böyle içsin, gel şuraya.
<laughs> Ya.
Sen demek sabahtan beri bu yüzden mi kalkmıyor?
Hayır.
Sübüklü seni.
Git lan.
Altına mı işedin sen? Şuna bak, yastıklarda sütü gitmiş. Hıy.
Ya ben seninle dalga geçiyor muyum ya?
Sus.
Git. Ha, bu sütük değil. Su.